Merhaba arkadaşlar. Bu kısımda bilgisayarımızda aygıtlar ve yazıcılar. Sizin bir yazıcınız var. Yazıcının IP'sini biliyorsunuz ve bu yazıcıya bağlanmak istiyorsunuz. Nasıl yazıcı eklersiniz? Bu dersimizde bunları göstereceğim. Aygıtlar ve yazıcılara tıklamanız lazım öncelikle. Başka bir aygıt eklemek istiyorsanız onu da gene bu yerden yapabilirsiniz. Öncelikle şuraları kapatayım. Buradan aygıtlar ve yazıcılar kısmına gelmeniz lazım arkadaşlar. Şöyle bunu da aşağı seçeneklerden alalım. Tamamen kapandı sanırım. Tekrardan bir denetim masasını açalım. Dediğim gibi sizden yöneticiniz veya siz bir yazıcı kurdunuz. Herhangi birisi bir yazıcı ihtiyacınız oldu ve bu IP yazıcıyı uzaktan kablosuz bir şekilde çalıştırmak istiyorsunuz. Bunu nasıl yapabilirsiniz? Bunu anlatmak istiyorum arkadaşlarım. Arkadaşlar burada bakın alt kısımda yazıcılar ve tarayıcılar seçeneklerini görüyorsunuz. Buraya yazıcılar ve tarayıcılar seçeneklerinde bu kısımda cihaz ekle seçeneğini görüyorsunuz. Cihaz ekle seçeneğine geldiğimde cihaz taraması yapılıyor. Herhangi bir cihaz taraması bulamayacak sizde de büyük ihtimal, el ile yeni bir cihaz ekle demeniz lazım. Ama bu kısımda dediğim gibi cihazınızın, ekleyeceğiniz cihazın, yani bir yazıcı olabilir veya bir başka bir IP cihazınız olabilir, televizyon vesaire gibi veya Bluetooth gibi. Onları IP adreslerini bilmeniz lazım. Şimdi IP adresi veya ana bilgisayar adı kullanarak yazıcı ekle seçeneği var bu kısımda, orta kısımda arkadaşlar. Buradan onu işaretliyorsunuz ve sonraki diyorsunuz. Burada IPP diyor. Bunu TCP/IP aygıtı olarak düzelteceksiniz. Ana bilgisayar adı veya IP adresi diyor. Ben ekleyeceğim bilgisayar IP'sini buraya yazmam lazım. Atıyorum benim elimdeki IP yazıcının adresi 192 168 <coughs> özür dilerim, 22 22 olsun. Bu yazıcıyı sonraki diyerek, büyük ihtimal benim elimde bir yazıcı yok. Büyük ihtimalle bulamayacak ama siz de bu yazıcıyı bulacaktır. Ve daha sonra tekrar sonraki diyerek elinizde bir driver varsa seçerek OK diyeceksiniz ve bu şekilde yazıcı ekleme işlemi gerçekleştireceksiniz. Eğer bulamazsanız IP'nizde bir problem vardır. Ya kendi IP'nizde ya yazıcının IP'sinde bir problem vardır. Onun doğru olup olmadığını tekrar tekrar kontrol edin. Bu kısma kadar beni dinlediyseniz teşekkürler. Umarım video faydalı olmuştur. Kalın sağlıcakla, kendinize iyi bakın arkadaşlar.